Merhaba arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi e, Mega T N T'nin burasında kırmızı şey var. Ve bu yine genelde bizim arkadaşımızın yazısı. Şu anda ekranda da görüyorsunuz. Ekranda da görüyorsunuz bu. Ama bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bu burası burası var ya, burası. Orası aslında orası hala yaratılıyor, yaratılıyor. Zaten yaratıldığı olduğu için yaratıcı. Yani bilmiyorum, bir yarat, e, map yaratılıyor. O da bizim yeni server'a çekildiği içindi. Şimdi ama burada asıl önemli olan nokta bunun burası kırmızı. Bu niye kırmızı? Acaba sinirlendi mi? Sen sinirlendin mi? Ya acaba girmemizi mi istiyor? Ya gireceğim ya arkadaşlar. Mecbur gireceğim. Hadi. <clears throat> Hadi o zaman. Ya az, uzun zamandır girmiyorum gerçekten burası, buraya arkadaşlar. Yani ben o videolar çekince size ta eskiden çekmiştim. Ama zaten biliyorsunuz o, o, o zamanlar eski hesabımda olan kişiler biliyor. Yani neyse boş verin. Ta eskiden çekmiştim ama yeni attım yani onu. Ama yeni attım. Ama onun için ta eskiden diyorum. Siz birkaç ay, birkaç hafta, ay ya da görebilirsiniz ama ben onu yıl yıl diyorum ya. Yani bir üç ay oldu, oldu ama siz bir ay kimi biliyorsunuz yani arkadaşlar. Gerçekten üç aydır oynamıyorum ya. Oo. Hadi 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 tamam. Lan ben senin şimdi koyacağım ha. Lan ya sen sinirlendin mi ya? Sinirlendin mi? Ya ya Muhittin, adın adını unuttum ya. Ya Muhittin lan. Uzun zamandır girmiyorum. Adımı unuttun. Senin gibi arkadaş olmaz olsun. Tamam lan, tamam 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 tamam. O zaman e, bana vurmayacaksın değil mi? Yo, niye vurmuyorum? Vuracağım. Lan ne yaptın? Oha! Lan büyü mü yaptın bana? Vallahi öldürdü. Lan kesin banlayacak lan beni.
Lan sen sen kimi öldürüyorsun lan? Ya canımı bitirdi ya. Bir de Wither zehri verdi arkadaşlar yani. Lan seni banlıyorum. Bundan e, seni banlıyorum ve tekrardan gelmemek üzere. Tekrardan gelmemek üzere banlıyorum. Tamam şaka ama gerçekten banlayacağım. Hadi. Sanırım ben onu banladım ama o da bana tekrardan vurdu. Neyse. Banladım. E, aklı başına gelince ya kadar o o burada kalsın. Lan bir dakika. O attı benim kurtumu da mı öldürdü? Hayır. Çünkü kurt öldü yazıyordu. Super Alex öldü. Kurt öldü. Lan. Ayda. Öldü lan. Kurt öldü. Neyse arkadaşlar ben bunu tekrardan yapacağım. Kurtu tekrardan düzelteceğim. Ee, getireceğim yani. Onu tekrardan banana açacağım. Çünkü o özel bir kurt. Acaba onun evine mi girsek ya? Bir dakika. Lan onun evine kötü kötü şeyler gelebilir yani, korktum ya. Aa, ne var? Evet, hiçbir şey yaramayan bir ok var. Evet, hiçbir işe yaramayan butonlar. Bu butona basmıştım sanki ya. Hiçbir işe yaramayan buton. Bu ve şu. Evine bakıyorum artık. YouTube'dan izlerse kafayı yer. Benim evime niye girdin diye. Lan oğlum bu ne? Aa bu arada lan lan bu da mı ölmüş? Yeri koymadım arkadaşlar ben bunu. Neyse halalet sana bir şey yaptım. Maden arabası da kalmış burada, artık burada hiçbir spor yapamazsınız arkadaşlar. Bu sunucuya da girmeyin zaten. Hiçbir şey yaramayan bir sunucu. Ve bu sanırım hala yerinde. Ama, ama birazcık sıkıntı var sanki.
Evet, böyle bizi arkaya iteliyor. Gerçekten. Vallahi doğru çalışıyorsun sen. Senin gibi çalışan görmedim. Güzel çalışıyorsun. Hadi bakalım. Ee, ee, burada da böyle yapıyorsunuz gerçekten. Birazcık karakter mi güçleniyor gerçekten? Ben biraz güçlenmiştim. Bir dakika ya. Ben hemen burada yapıyorum. Arkadaşlar ben burada çalıştım. Çalışın siz de. Hep çalışın. Ben bu arada sınavım alacak da ben hala bu videoyu yapıyorum yani. Bunu da at gitsin ya. Ben zaten envanterimi temizleyeceğim. Bütün her yer öldü. Maalesef kurtum da öldü. Artık orayı yaparız yani. Tekrardan yaparız. Hadi bakalım. Şimdi ben burada olan kurtumu tekrardan alabiliyorum. Yapabiliyor muyum acaba? Bir dakika. Ya, ta burada duruyordu. Farkındaysanız videonun ilk başında. Şu tarafta duruyordu. Arkadaşlar tekrardan gösteriyorum. Tam bu tarafta duruyordu. Tam şu taraf lan. Yanlış taraf mı gösterdim ya? Ben biraz farklı tarafı gösterdim de. Sen böyle, ben böyle oynayamıyorum. Ben gerçekten böyle oynayamıyorum. Arkadaşlar şimdi bir bekleyin. Ha, şu taraf, bu taraf. Bu arada ben bu tarafı e, kostümü birazcık düzelteceğim. Çünkü yan tarafa bakın, bu taraf biraz garip. Kostümüm birazcık yırtık ha mı döndü ya? Neden? Ya neden? Kostüm şeye döndü. Ya. Ben ben de burada kaldım ya. Neyse ben kalkayım. <laughs> Evet. Ühü, ben benim buradaki köpeğim öldü. Bir de kostümüm kostümüm çok garip duruyor. Neden? Neden? Bayılacağım, bayılacağım, bayılacağım. Uuu. Oh, oh. Oh be. Şimdi bir daha daha animasyon var. Şimdi görüyorsun bu tarafta var öyle yani aynısında. Başka animasyonda evet, ikisinde de görüyorsunuz. İkisinde de var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi size bir komut söyleyeceğim. Buna bakın. Buna bakın şimdi. Ahem, ahem. Nasıl, nasıl bir komuttu ya? Böyle bir komut ya, nasıl bir komuttu ha?
Bunu, bunu yap. Bu kod sayesinde camış o kadar olabilirsiniz. Ve şimdi biri bekleyin. Böyle nasıl? Aa bak düzeldi. Acaba kalkınca tekrardan camış kadar mı olacağım? Aa bakın düzeldim arkadaşlar. Neyse. Çok iyi oldu. Ben böyle kaldım ya. Ama gerçekten böyle oynayamıyorum. Evet oynayamıyorum böyle. Gördüğünüz gibi. Bekleyin. Bak bir de şurası da garip duruyor. Kostümü tamamen düzelteceğim ben arkadaşlar. Hadi bakalım. Yok hala bacını. Ben şimdi buraya kurtumu tekrardan düzelteceğim zaten. Kurtumu getireceğim. Oyuna, oyuna kurtumu getirdim. Ha bu arada ben burayı göstermiş, göstermiş, göstermiş miydim ya? Bakalım. Ee, şey sanırım. Evet o taraf o tarafı oluyor. Herobrine totemi. Neyse. Şimdi nereye çarptığımı size göstermem gerek. Durdurdum. Lan. Göstermem mi gerek, göstermemem mi gerek dersem muhtemelen göstermemem gerek derim. Çünkü bu benim iyice sinirimi bozdu. Göstereceğim. Evet bu oluyor. Bu oluyor. Bu oluyor. Durdurdum ya. Durdurdum. Of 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 of. Bu ne? Ha okey. Aa ben bunları topluyordum sanki her zaman. Banladım bitti yani. Onu da banlamıştım zaten. Bu kadar. Ben bunları o altmış bir tane var. Bunu koyalım buraya. Böyle büyüsün artık.
Lan boşu boşuna gitti ya. Neyse. Hadi ben bunu envanterime koyacağım. Ha bir de bunlar artık gitsin boş boş şeyleri. Bu ne? Bu ne lan? Bu ne? Cadı. Cadının ne alakası var? Elmas bloğu. Bunu ihtiyacımız olurdu ama ihtiyacımız da yok. Buna da artık ihtiyacımız yok. Zaten kurduk onu. Ha bu kadar yeter bana. Ben... Allah yine kaldık burada. Alalım. Bunlar da bende olsun hadi. Geldim mi yine? Bu nesi neresi ya? Burası neresi bu arada arkadaşlar? Ben bütün taraflara bakmıyorum. Yo anladım anladım. Orası sanırım e, şeyi çalıştırmak için. E, böyle yerler vardı ya, onları çalıştırmak için. Sanırım. Bak işte bir dakika. Birazcık şey kaldı da. Ha böyle böyle böyle. Bunu da kapatalım. Bu tarafa bakalım. Hackerlar, hackerlar ancak buraya gelebilir. Burası hackerların yeri. Hehehe. Bakalım. Lan köpek. Köpek orada, köpek orada. Hemen o tarafa gitmem lazım. Hemen, hemen, hemen. Hemen gel, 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 gel. Sana bir dakika ya, benim kemiğim var mı? Hayır, olamaz. Senin hemen gel, gelmem gerek. Evine gelmem gerek. Evine acaba nasıl yapabilirim? Buna koyabilirim, ben bunu beslerim ya. Kemik bulursam tam şu tarafa koy. Aha. Maalesef sana şunu yapmam lazım. Bu, bu, bu burada burada burada. Vereceğim ha. Bak böyle böyle. Buradasın burada. Bu da kalsın. Birazcık da X P al. Burada içinden X P düşüyor. Evet bunları da aldık. Bu burada kalsın, ben ona kemik bulacağım. Kemik bulacağım. Şimdi.